Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlerle beraber yeni gelen gelecek çarkını çevireceğiz. Kısmen bir harcayacağım. Eğer ki çarkın içeriği güzel giderse devamına getiririz. Ama çarkın içeriği güzel devam etmezse zengin bir çark ama şu 60 günlük sihirli lollipop benim çok canımı sıkıyor. Bundan dolayı çok fazla girmek istediğim bir çark değil. Yine de deneyeceğiz. Birazcık çevireceğiz. Hem sizi bilgilendireceğiz hem de bakalım içeriği nasılmış göreceğiz. Bununla birlikte Metin 2'de çok fazla klient açamayan, bilgisayarı iyi olduğu halde bilgisayarının kasma problemini yaşayan arkadaşlar varmış. Onlar için küçük bir bilgilendirme de vereyim bu videomda. Bilgisayarınızda arama bölümüne MS Manisa Sivas Config yazıyorsunuz. Sistem yapılandırması çıkıyor. Gözüküyor mu orada? Kameradan gözükmüyor ama sistem yapılandırması yazıyor. Ya da dur şöyle yapayım. Camı çok az kapatalım. Tam gösterelim. Şimdi olur. Şuraya MS config yazdığınız zaman burada sistem yapılandırması yazıyor. Şu sistem yapılandırmasına giriyorsunuz. Ön yüklemeye geliyorsunuz. Burada GUI ön yüklemesi yok. Bunu tercih edebilirsiniz. Bu sadece bilgisayar açıldığında işte otomatik açılan bazı uygulamaların bilgisayarın yapması gereken işlemlerin daha sonrasında yapılmasını sağlıyor. Bunu yapsanız olur, yapmasanız da. Sizin için önemli olan şey gelişmiş seçeneklere tıklayıp işlemci sayısı sizde burada 1 yazıyorsa şuraya bir tik koyup buradaki maksimum kaç işlem çekirdeğiniz varsa, çekirdek sayınız varsa maksimuma getirip tamam deyip daha sonrasında uygula deyip bilgisayarınızı yeniden başlatmak olacaktır. Bunu yaptığınız zaman bilgisayarınız tam performansta, işlemcinizin tam performansını kullanarak daha verimli çalışmasını sağlamaktadır. Dezavantajı olarak bilgisayarınızın işlemcisini yoruyor ama şu mantıkla bakın, yani bir Mercedes araba alıyorsanız eğer onu kullanabildiğiniz kadar iyi düzeyde kullanmak istersiniz. Yani elinizin altında Mercedes araba olup da trafikte 30'la gidiyorsanız eğer Mercedes'e binmenizin bir anlamı yok. Bisikletle de gidebilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Nefesim bitti anlatırken. Şimdi geçelim çark kısmına. Camımızı açalım. <coughs> Ne yapıyorum be? Hesap doldurmayacağız. 24 çekirdekliymiş. Senin bilgisayarın yani öyledir. İkinci kata çıkana kadar çok bir önemi yok. Şöyle hızlı hızlı bir gidelim. Bitmiş. <coughs> Oğlum alt tarafı 5 tane cızık var. İkinci kata çıkamıyor. Anahtar vermiyor. Daha üçüncüde <coughs> sıfır anahtar. <coughs> Ya videoya girince öksürük tutsun ama değil mi? Tabii. Önemli yani, bu önemli bir detay olmalı. Videoya kadar bir şey yoktu. Vallahi yoktu. Videodan sonra oldu. Bilgisayarı yeniden başlatmak zorundasın zaten onu yaptığın zaman. Bilgisayarı yeniden başlatmazsan aktif olmaz o.
Ekstradan bilgisayarınıza overclock eğer varsa işlemcinizin özelliklerinde overclock'unuzu da yapın. Anakartınızın özelliklerinde. En azından 16 tane melee çarını mis gibi açarsınız. CPU'nuz %100'de çalışmaz. Yani CPU'yu sürekli %100'de çalıştırmak zaten saçmalıktan başka bir şey değildir. Tam verim almak varken düşük verim almanın bir mantığı yok. Bir de hata vermesen mi sen? Eskiden ne güzel pıtır pıtır çeviriyorduk bunu var ya. Bu hatayı da kendileri bilerek yapmışlar. Yani sırf hani daha fazla çevirip de daha fazla içeriğe sahip olmayın diye. Zaten yani başarı şansı düşük. Ne gerek var bunlara? Bırak da çevirelim işte. Ulan var ya şu reklamlarınızı bir düzgün yapın ya. Sizin nesne marketinizin reklamını biz yapamıyoruz arkadaş. Bozuk bu oyun, bozuk. Bozuk. Herkesi Kick'e bekliyoruz, evet. Yayınlarımıza Kick'te devam ediyoruz şu anda. Gelirseniz sevinirim. 1500 takipçi şartı var partnerlik alabilmem için. Hem beni desteklemiş olursunuz hem de reklamsız şekilde Kick üzerinden yayınlarımızı izleyebilirsiniz. İkinci kata çıktık. Burada artık yani çok fazla app'im de yok zaten. Direkt sihirli lollipop'la başladı. İnşallah bana kafadan sihirli lollipop vermezsin. Kapatır giderim. Kapatır giderdim yani kafadan onu verseydi. 15 günlük nazar. Zaten çok hep yok diye yavaş yavaş çevireceğim. Siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. Hani ne çıktığını 3 aşağı 5 yukarı görelim diye. 10 saatlik yüzük hayırlı olsun. Geç bunu. Pet efsunlama var. Olur yeriz. Verirsen severim. Zaten efsunlanacak bir sürü petim var. Vermedin. Versen şaşırdım zaten. 15 günlük yani. Lollipopları da beklemeyeyim. O kadar da yapmayalım be. Lollipop işte sanki. Aa, o pet efsunlama varmış. Neyse. 60 günlük lollipop. Ne olur. Verme onu, istemiyorum. Bıktım. Çok sihirli lollipop gösteriyor. Nazar göstermiyor bu arada.
Ver bir iki tane pet efsunlama da çamanın petine bir tip 6 yapalım be. Hadi be. Olur. Yeriz. Tamam, okey. Ben buna okeyim. Bari mana ile belki bir tip 6 yakalarız da düzgün bir petimiz olur. Hep tip 5 bizim petler. İşimize gelir yani. 30 gün lollipop. Ondan mı vereceğim? Allah Allah. İyi ver, olur. Yeriz. Yenir yani. Bence yenir. Neden olmasın? Kabul. Bunu dile getireyim yalnız. Hani ben şimdi burada çevirdim diyelim. Atıyorum bir sürü işte pet efsunlama, bir sürü ne bileyim işe yarar şey çıktı. Size de çıkacağı anlamına gelmiyor. Çark bildiğiniz kumardır arkadaşlar. Risktir. Eğer ki hep harcamak gibi bir derdiniz varsa çarka buyurun çevirin. Yani benim videomdan gaza gelip de çevirip sonra gelip bana ekşimeyin. Vallahi beni alakadar etmez. Beni hiç ilgilendirmez. Bu videomuzun sponsoru I'm Legend kardeşcağızımız. 4275 hep ondan geldi. 3000 hep de ben aldım. App'in tamamını kullanmayacağım tabii ki ama birçok kısmını kullanacağız. Ben kendisine de teşekkür ederim. Kesesine bereket. Gaza gelmeyin. Hani ben söylüyorum Jax, yani benim videolarımla ya da herhangi birisinin videosuyla gaza gelip kesinlikle çark çevirmeyin. Çünkü gerçekten şans. Yani hiçbir şey alamayabilirsiniz. 20 KEP 0 güç yüzüğü alabilirsiniz. Çok hızlı gitti. Buradan bir şey çıkmaz. Tepior gelirse muhtemelen gelir. Çünkü bayağıdan beri bu saatlerde gelmedi. Gene bir mutlu saatler yerleştirdiler bir araya. Çark getirdiler. Böyle bir çarka insanların para harcamasını isteyeceklerdir. Yani mantıklı olan getirmeleridir. Bekleyin zaten mutlu saatler gelsin, çevirecekseniz ondan sonra çevirin. Çünkü gün uzun, 20 gün boyunca duracak bir çarktan bahsediyoruz. 20 gün içerisinde en az 2 kere gelir o, bir kere de değil. Ver lan. Hı. Nazar nerede? Bir kere gösterdi nazarı. Ya nazar zaten vermesini beklemiyordum. Ben pet efsunlamayla metale birazcık gönlüm kaydı. Mutlu saatlerde 3K aldın 4500 oluyor.
Furkan aleykümselam, hoş geldin. Sizler de sponsorum Dijipin üzerinden gelip hepinizi alıp hem beni desteklemiş olursunuz hem de mutlu saatler ve benzerinden faydalanmış olursunuz canlar. Bunu da dile getirelim. Hidra yüzüğü aldım. 65 EP Hidra yüzüğü aldım. Teşekkürler. 65 EP'lik Hidra yüzüğünü muhtemelen kullana kullana bitiremem ben. Çok önemliydi. İyidir, hoşdur, yeriz. Yani bulunabilir o kadar şeyin arasında getirip de şuraya Hidra yüzüğü, tecrübe yüzüğü koyuyorlar ya. Hadi sıfır bir yeni bir server olduğunda tecrübe yüzükleri işe yarıyor. Ama böyle bir dönemde tecrübe yüzüğü, hadi onu verdin anladım da. Canım benim Hidra yüzüğü süs taşı ne ya? İlk başta süs taşı veriyorlardı. Sonra Hidra yüzüğüne çevirdiler. Yakında herhalde Hidra sandığı verecekler buradan. Ya da kemik bilek hazır. Artı 0. Çark mı çeviriyoruz, Hidra mı kesiyoruz ben de anlamadım. Evet. Anu işte kardeşim. Anu'yu zaten yansıtsam bir dert, yansıtmasam bir dert. Lollipop test. Ölümcül plaka verecekler. Mümkündür. Keşiş plaka da verebilirler. Demir plaka artı 9 nostalji olsun. Verdim bir pet efsunlama 65 EP. Vermezsin tabii. Kesin ki. Gene olmadı. Bu aralardan ne çıkıyor acaba? Antika yontulmuş sınıflarında mı? Ona da bir bakarız. Ciğerim yanmış. Başak Çarkı'na hoş geldiniz. Aleykümselam Somra Basanma. Hoş geldin. Metal gösteriyor ve yine hiç göstermedi. Nazarı 2 kere mi 3 kere mi ne gösterdi ama sonuç olarak hep yüzük verdi. Genelde de Hidra yüzüğü verdi. Galiba çöp. Yani en azından bana çöp çıkıyor. Elletiyor vermiyor arkadaşlar. Ya bir niyetine girdik. Belki bir tane daha pet efsunlama çıkarsa güzel olur. <clears throat> Piyasada pet efsunlamaların piyasası düşebilir ama. Nasıl bir cümle kurdum lan ben? Yine Hidra yüzü aldım 65 EP.
Bak tutuyorum kendimi, farkında mısın? 65 HP Hidra yüzü verip duruyor. Kötü ya bu çark. Beğenmedim. 300'ü zaten göstermiyor. Vayne'i hiç görmedim. 30 günlük nazarla metali bazen gösteriyor ama hiç vermedi. TGN'e gitti. Bunda ya da bunda durur. Yani ayarlanmış. Ayarlı çark. Sama çıksa güzel olur. 6-7 değiştirmek için evet, yani en azından 65 ipin üzerinde bir şeyler olması lazım. Hani en azından 50 falan olması lazım. Hani gidip de böyle lider kitabı, şifa, kral asker şifası bilmem ne yani. Bu kadar boş şeyler vermemesi gerekiyor ya. Sana gidiyor tam yanında duruyor yani. Bana bunun şans olduğunu kimse <laughs> söyleyemez. Ayarlanmış. Yok, şimdi benim zaten 3000 epim vardı. 800 ep kaldı orada. Onu da kullanacağım. Ondan sonra bırakacağım. Çok da fazla bir şey harcamadık. Yani bir tane PT sunlamayla bir tane 30 günlük lollipop aldık. Düşündüğün zaman zarardayız aslında. Ama olsun. Bir tane daha PT sunlama verirse kâra geçeriz ya. Baksana gidip gidip nerede bir çöp var onu buluyor yani. Bunun şansla mansla olma şeyi, hadi şans olsun. Çok laf söylemeyeyim. Ondan sonra gelecek oradan bir tanesi. Abi ben bilmem kaç tane çıkardım diyecek ama sürekli böyle yanında gelip durmasını bana şans diye söyleyemezsiniz. Yapay zeka çok kolay şekilde kontrol edilebiliyor. Bak. Ha yanında duruyor ya böyle direkt yanında. Merhaba Roses, hoş geldin. Beyni gene hiç göstermedi bile. Bu mu bu mu? Bu. Yani liderin kitabı hayırlı olsun. 65 epe değil mi? Biz en azından videomuzu çekelim atalım. İnsanlar faydalansın. Hiç bakmayacağım. Direkt yüzük veriyor. Yani kumarda masa kazanır. Gayet doğru bir söz. Katılıyorum. Ya 30 günlük bir mutlulukta bir tane pet efsunlama aldık. Kısa günün kârı diyelim. Baksana. Yani seçeneklerin arasında gidip gidip böyle yüzüğe, ne bileyim işte hidra yüzüğüne, tecrübe yüzüğüne, işte şifa parşömenine, bağış belgesine denk gelmesi şans demeyin bana. Vallahi hiç bunun şansla mansla alakası yok. Atleti görsün 60 günlük nazar. Paşako.
Ya bir de şu çark niye marka vermiyor? Ben burada bir app harcıyorum sonuçta. Çark çevirirken marka vermesi gerekiyor. Yani şu yaptıkları oyundaki en büyük saçmalık çarktan gelen markayı kapatmaktır. Hadi app kuponu art niyetli kullandılar, anladım. Çarkın nesini art niyetli kullandılar da onu vermiyorsun ki? Bak gene mi tecrübe yüzüğü? 30 level şampiyon küfür kasacağım. Bu yüzükler sayesinde. Yeni geçti yeter bence. Doğru söylüyorsun. Bir kere daha düzgün bir şey görelim. Tamam, metal gösterdi. Bir daha da çevirmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, çok videoya belki katkı sağlamadı ama içerik gerçekten kötü. Söylenecek bir söz yok. Ne vermiş? Şöyle bir bakalım. 30 günlük bir lollipop, 30 günlük bir sihir lollipopu. Lollipop 2 tane mi verdi lan? Onu vermiş. Demirci vermiş. Yani 3000 küsür. Ay, 2 tane lollipop vermiş lan. Zararda değilmişik. 3 günlük lollipop. Zararda değilmişik. Ötekisini ne zaman verdi lan? Manu'yu kaç tane verdi bilmem. Kim bir daha? Zarar değil aslında da yani verdiği şeyler de çok da ihtiyacım olan şeyler değil yani. 30 günlük sihir lollipop'u vermiş mesela. Ne yapayım ben onu? Sihir mi yapayım? Büyücü müyüm lan ben? 3 tane demirci taşı vermiş. Kor vermiş. Bir tane manu var. Demirci ikinci manu var. Manu'yu sıçıyor anlaşılan. İkinci lollipop'u görmedim bu arada ben. Yani zararda değilim aslında ama dediğim gibi işime yarayan şeyler de değil açıkçası. Bundan sonrakiler öncekiler zaten. Çarka girilir mi? Bilmiyorum ya. Tercihtir arkadaşlar. Yani çok şanslıysanız girebilirsiniz. Alın çevireyim birazcık daha ama çok da istekli değilim. Tamam, hatırınızı hadi acıkın daha ilerleteyim. Hızlı geçeyim en azından buralarını. Zaten 2 dakikam kaldı. Çok fazla bir şeyim yok. 2000'e kadar indireyim. Sonra bitireyim. Gerek yok arkadaşlar. Yani pet efsunlama ve metal için benim işime yarardı. Vayne'i zaten göstermedi bile. Hiç görmedim. Nazarı gösterdi vermedi. Kal abi yeter. Yok BŞ'ye kadar 2000'e kadar indireceğim. Fazlasını indirmeyeceğim. <coughs> Bakalım ne verecek. 2000'e kadar indirelim. Yani app çok olduğu zaman ben böyle hızlı hızlı çeviriyorum. Çünkü ne kadar çok çevirirseniz şansınız o kadar artıyor. Hoş, ne kadar çevirsen de vermeyince vermiyor ama verince de güzel oluyor. Hani şu paneli açtığın zaman hesap deposunu diyorsun ki güzel çıkmış veya kötü çıkmış. En azından hani çarkın orta yerinde psikolojini bozmuyorsun. Ama sonunda hüsrana da uğrayabilirsin. Yukarıda yazdığıma bakar mısın? Ne yazdın ki? Gözükmüyor şu an chatte. Bir daha yazar mısın?
Ekran kartı güncellerken oyun açık diye oyun dondu. Çaktım girdim mevcut değil diyor. Şaka mı? Yapabilir. Oyunlar açıkken, Chrome açıkken ekran kartına güncelleme yapılmaz. Yani ekran kartı kullanımdayken, ops, hepi geçmişik. Ekran kartı kullanımdayken asla güncelleme yapmamanız gerekiyor. Bir bakalım ne varmış. Şöyle bir gönderelim şunu. Kuş kese. <clears throat> Gene 30 günlük manu vermiş. Ne yapacağım lan ben bu kadar manuyu? Sanırım hala aynı. Çok bir değişiklik olmadı gibi. Evet, 30-60 günlük şey var. Mani var. Aman lollipop var. Bir de pet efsunlama var. He işte. Yani bu şekilde arkadaşlar, çark girmek isterseniz girin. Ben sadece göstermek için girdim. Bunun devamında girmeyeceğim ben buna. Yani hep harcamaya değer görmedim açıkçası. Zaten içerisinde sadece nazarın olmadığı bir çarka çok giren birisi değilim. Size de tavsiyem içerisinde nazar olan çarka girerseniz çok çok daha mantıklı olur. Diyeceksiniz abi bunda da nazar var ama nazarın yanında bir dünya çöplük var. O yüzden de genelde de çöplükler geliyor. Üzgünüm. Çevirmek isteyenler yine de çevirebilirler. Hiç güç yüzü yoksa eğer çevirebilirler. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Dijipin'den hepinizi almayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.